Evet, hepinize yeniden merhaba dostlarım. İşte bugünkü e, videomuz farklı bir video içeriği çıkarmak istedim. Daha doğrusu ne yaptığımı göstermek istedim. Şu saatlerde normalde canlı yayında olmam gerekiyordu. E, fakat bilgisayarım bugün de gelmedi. E, kargoda takılı kalmış. Yarın muhtemelen parçalarım gelecek ve yeni sistemimle karşınızda olacağım. Evet, yani yarına da yetişir herhalde diye düşünüyorum. Yani yarın bu saatlerde muhtemelen canlı yayında olacağız. Evet, şu gördüğünüz gibi klavyeyi e, temizledik biraz. Şöyle kulak pamuğuyla içlerini dışlarını falan her yerini böyle pırıl pırıl yaptık. Klavyenin içinden çıkanlar inanılmaz. Evet, niye sadece bu tuşları söktün derseniz, evet göster Bengisu bu arada. Bengisu bu arada hoş geldin diyebilirsin dostlarımıza.
Hoş geldiniz e, arkadaşlar, abiler, ablalar. E, abone olmayı unutmayın.
Diyorsun ve tuşları gösteriyorsun o zaman.
<laughs>
Göster bakalım ne durumda.
Bu da şimdi A bu.
Yaklaştır bakalım. Tabii çok değil, azıcık geriden. Ha, uf, A'ya bakar mısın? Simsiyah olmuş.
Başka harf de göstereyim.
Evet, bu klavyeyi ben ikinci el almıştım. Yani çok güzel bir oyuncu klavyesi arkadaşlar bu.
Bu da S.
Göster.
S.
S. Çok güzel. Evet, yavaş yavaş çıkaracağız herhalde.
Evet. D karabüle.
Oo, o da çok kötü.
<laughs>
Hadi bakalım, sana iyi çalışmalar. Bu arada mouse'umuz neydi bu? Evet, Logitech. Bu Point Blank oynarken oynadığım mouse'tu. Kulaklık zaten bu çalışmıyor.
Evet.
Bıraktık onu.
Tamam, tamam.
Evet, şöyle göstereyim klavyenin içini nasıl temizlediğimizi. Yani bayağı iyi oldu. Önceden şu tuşlar çok basmıyordu, seri basmıyordu. Ama şimdi gayet iyi yani. Bakar mısınız? Güzel. Devam. Ya onları çıkaracağız. Bu arada bilgisayar masamı da göstereyim. Şöyle geleceğim hemen. Evet, bu da gördüğünüz gibi e, yazıcım, işte monitörüm, beş artı bir sistemim. <laughs> Evet, aynen aynen.
Burada da benim kitaplarımdır. <laughs> Canlı dersim vardı.
Canlı dersini Bengisu buradan yapıyor. Şu da koltuğum arkadaşlar.
Dönüyor.
Evet, bu da bizim yaramazımız Göktuğ. Gördüğünüz gibi videolarda bizi rahat bırakmayan uyuttuk. Evet, bu kadar diyoruz arkadaşlar. Ee, bomba gibi yayınlarla yakında, çok çok yakında karşınızda olacağız. Beni bekleyin diyorum, beni özleyin diyorum ki ben hepinizi gerçekten çok özledim. Evet, videomuza like atmayı, yorum atmayı ihmal etmeyin ve bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar.
Bize dua edin şunları çıkartalım.
<laughs> Aynen öyle. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.